Ay, Arap çayı pek güzel.
Değil mi?
Yesene.
Aa.
Arapçayım aşkım.
Ha güzel.
Hı hı.
Banu.
Heh.
Sen niye poponu döndün bize kız?
Ne yavrum?
Döner miyim böyle, yatacağım senin kucağına şimdi biraz sonra.
Nereye doğru yatacaksın yavrum?
Ya hep bu aramıza giriyor ya.
Aa,
Aa, bakıyorum
O da be.
bana bak Safiye, senin o peruğunu alırım kafanda.
senin dibinde.
Ay ölüyü diriyi dikti,
<laughs>
Ay.
gözünü bana dikti.
Ya dikmedim, sen benim Bülent'imin hep arasına giriyorsun kaç gecedir.
<laughs> Aa, aa, kaç gece
Kaç
Aa.
dedi bak.
gecedir mi?
Hadi çocuklar.
Allah kuru iftiradan
Bakalım bunu
Tabii tabii.
saklasın, başıma gelene bak.
beğenecek misiniz? Bunun içine şey koydurdum.
Ne koydurdu?
Akan peynir.
Oo.
Aa, çok da güzel.
Herhalde yavrum.
Oo.
Hadi Banu, hadi sen yemeden hadi
Hadi aşkım.
Bismillahirrahmanirrahim.
geçmiyor boğazımda. Hadi ye.
Hmm.
Bu arada geçen hafta finalde e, acaba kim gelmedi?
Şey Bülent Hanımcığım, e, bilmem kim gelmedi bebeğim.
Ben bilmiyorum, unuttum.
Ya ben de.
Ben biliyorum galiba.
<laughs> Biliyor
<laughs>
Ya.
musun?
Evet, sanki.
<laughs>
Kim o? O kim?
Sen bilirsin.
Sanki. Sanki.
<laughs>
Minik bir sarışın gelmedi gibi.
Öyle mi?
Ya. <laughs>
Hay Allah, ama iki tane sarışın var.
Üç tane var.
Üç hatta ama biri peruk sarışını.
Bir de sahtesi var.
Ha sen de doğru, üç.
Tabii.
Abi sahtesi diyor bu. İşi gücü beni yorumlamak.
Aa.
Konuş konuş. Mağdurum ben. Mağdur nereden çıktı?
Aa, biraz ağla.
Bir tek hakiki ben varım bak.
<laughs> Kızıl.
<laughs> Görüyorsunuz.
Çok güzel kızıl da.
Tabii mandalina rengi.
Hı. Ay çok
Evet.
Saçlarım
yakışmış.
Çok yakışmış
böyledir
Çok
ama bu da.
biliyorsun esasında.
harika. Biliyorum ama çok ama <laughs> çok güzel, çok
Madi'den. Ha hu.
<laughs>
güzel.
Banu Hanım rahatsız olduğunu söyledi. Benim ben öyle biliyorum.
Benim tansiyonum sıcaktan ilk defa hayatımda oynadı. Bülent Hanım inanır ama sizi bilmem.
Ay inanmıyorum.
Ben bir şey soracağım.
Aa.
Sosyal medyanızda İzmir'de olduğunuzu gördüm.
Aha.
Dönercide.
Aa, o tansiyon çıkmadan evvel.
Döneri yiyince mi tansiyon çıktı gelemediniz?
Hayır bebeğim.
Ha bebeğim.
Hayır.
Ben sanki öyle gördüm. Şöyle bir acayip döner, hatta ben de yedim, çok lezzetli. Hmm.
E beni
Bak
Hmm, beni oraya
niye
ya bak bak bak.
yolladığın için teşekkürler.
götürmediniz?
Götüreceğim sizi dedim ya, getirsem soğuk
Ama ben...
Gerçekten çok teşekkürler.
olur diye. E, o ne oldu sonra, dönerden sonra tansiyon mu çıktı, gelemediniz
Hmm.
Vallahi ömrü hayatımda ilk defa oynadı.
finale? Kaç oldu?
O tansiyon senin miydi?
Oo, söylemeyeyim üzülürsünüz.
Ee,
Aşkım.
e, kuşum, o tansiyon hakikaten senin miydi yoksa başka ölmek üzere olan birinin son tansiyonu <laughs> muydu kız?
Tansiyon resmini mi gönderdi?
Ay öleceğim.
Öyle bir şey mi gönderdin?
Aha.
Yok, çok şahitler vardı gerçekten.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Gitmiş olsun.
Şimdi iyisiniz
Yani
Ama senin
değil mi?
sağlığın, sağlık.
arkandan çok konuştuk. En çok da ben konuştum.
Ne dedi?
Finalde sizi...
İnanmıyorum Bülent Hanım.
Sus.
Yok, inanmam.
Sus, hakkını helal et.
Ya.
Aa canım.
Ya bir de bana, bir de bana söylersin Safiye diye.
Aa vallahi billahi tansiyonum ömrümde ilk defa
Ya.
Ben inanmadım çünkü.
oynadı. on kişi de şahit bu olaya.
Hadi tırıvırı bu dedim. <laughs>
Evet.
Hatta tansiyon aletinin insanların evinde on kişi vardı.
Ha.
Ha.
Ama çok şükür.
Hangi eve gittin sen?
Neyse şimdi geldiniz,
Burada iki tane
Aa,
Allah'tan
evim var,
acaba
iyisiniz.
götüreceğim seni, davet ediyorlar boşnak böreğine.
acaba diyorum ki çok yemekten mi tansiyonun çıktı?
Hayır hayır hayır. Başka bir
Sen
Yok canım.
şey.
tansiyondan kurtuldun da acaba benden
Heh. <laughs> Aşkım.
Ha, ben de hala.
kurtulabilecek misin? O börekleri kendin agobun kazı gibi ye.
<laughs> Ye ama aşkım.
Ondan sonra tansiyon yirmi beş.
Ah, hayır hayır aşkım öyle değil. Başka bir şeye kızdım.
Ah,
Allah'tan Kemal Yıldız değildi. O olsaydı zaten yandıydı bebeğim.
yandıydık.
Allah Allah.
Yandıydık.
Ömrümde ilk defa.
Saçın, ay dur saçını düzelteyim.
Ay ne oluyor be?
Senin yüzünden temizlik bana kaldı biliyorsun değil mi?
E yo, temizlik şimdi artık oraya ge, ge, ya nasıl olsa Allah sağlık versin.
Katılamam. Ona mı vereceğiz? Sağlık versin, evet.
Ya Rabbi.
Evet.
Sen yemeği yapacaksın herhalde.
Sen tabii.
Efendim, e,
Temizlik Banu Hanım'a mı geçecek?
Ya ben e, şimdi temizlik sana kaldı.
tabii. Temizlik sana kaldı yavrum.
Öyle mi aşkım? Bugün ya sorma ya. Bana bugün o haber geldi.
Hı.
Temizleyemiyorlarmış. Sizi, sizi siz temizleyecekmişsiniz dediler benim için.
Ay ne güzel işte, sen temizliği seversin.
Evet.
Evet.
Bülent Hanımcığım.
Temizliği sever de bir Afrodit'in e, temizlik yaparken <laughs> halini düşünemiyorum.
Çok severim ama yapmayı sevmem.
Hey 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 Bülent Hanımcığım.
Senle ben Allah koru ya
Ay düşün,
Canım.
Rabbi.
düşünemiyorum diyorsun değil mi?
Şimdi esas heyecanı temizlik yapılacak, yemek, eğlence ama kimlere yapacağız? Bakınız.
Heh.
Bu ne?
Misafirlerimizi söylüyoruz Bülent Hanım.
Kim o?
Kimdir bu?
Üç kadın, üç erkek misafir geliyorlar.
Oku bakayım şunu.
Okuyayım mı? Sağlıklı yaşam ve detoks kampı yapacaklar.
Hı hı.
Dünya güzelimin de kendileriyle birlikte detoks yapmasını istiyorlar. Yani biz de bunları yemeyeceğiz. Son yemeğimiz bu. Onlarla detoks yapacakmışız.
Anam bize doğru dürüst misafir gelmez mi?
Ay vallahi
Birisi vejeteryan,
Ah, ah.
billahi bu ne ya bir.
birisi vegan, biri detoksçu.
Evet ya.
Bu ne ya?
Yemekten kim sorumlu? Safiyeciğim sen mi? Al yemeği, menüyü senin okumanı rica ediyorum.
Evet.
Ay ben
Evet
Günlük menü.
vallahi bir şey söyleyeyim mi?
yani ama
Ben ben bütün otellere acıyorum şu an.
Onu alamayız çünkü ben söyledim bu lafları.
yani menüyü okumak istiyorum. Kahvaltıda buğday çimi suyu. Öğle yemeğe yeşil detoks suyu. Akşam yemeğe esmer bulguru kısır. Esmer bulgurdan kısır.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben bundan nasıl doyarız? Ederiz mecburen bunlarda uyumak zorundayız hepimiz.
Ama sen birazcık kilo vermek istiyordun, ödem atma. Sen bence yaparsın bunu güzel.
Ama dur bakalım nasıl artık ölümlerden ölüm beğenirim artık ya.
Aa. Ya bütün bu dünyadaki tüm otellere üzülüyorum.
Uh,
Hep böyle şimdi. Bir moda bu.
Evet.
hayat.
Ama evine gidiyordur, sucuklu yumurtayı şöyle bir yiyordur.
Aynen. O yüzden de tatil.
Ama
Halbuki tatilde yiyeceksin. Tatilde detoks mu yapılır
hadi ben
Evet.
ya?
Vallahi haklısınız.
yapacağım da. Bülent Hanım nasıl yapacak, Banu nasıl yapacak bilmiyorum.
O sucuğu kestirip ay vallahi
Ay evet. Sucuklu yumurta mı yapsak? Ay canım çekti. Gidip
Ne?
ben ama bu durumda
sucuklu yumurta da yapsak.
Evet ya.
şimdi bir anda Efendim e, kafayı işletip acilen bir
Evet.
Oo, şu güzelliğe bak.
e, sürpriz yapmam lazım.
Evet.
Kendime de bazı arkadaşlarım hariç, arkadaşım
Aman.
Ben bu çantaya girer giderim o sürprize.
hariç.
Aha.
Vallahi girerim.
Ha bence de.
Deneyeyim mi?
Sok kafanı kız.
Gireyim mi?
Gel.
Girerim.
Ay.
<laughs> Bülent Hanım nereye, ben oraya. Vallahi sığarım. Bak bak bak.
Herhalde sığarsın.
Gözümde gözümde var bu çantada.
Hadi sor.
Bak.
Anne.
Bir. Girerim ayol. Baksana çantaya resmen girerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bülent Hanım beni her yere taşıyabilirsin.
Tamam.
Bak.
Tamam.
Allah Allah.
Ay, ne yapıyorsun be?
Ya.
Girdim be.
<laughs>
Tam giremedi.
E girdim işte. Fena
<laughs>
Evet.
değilim yani.
Ne güzel
Allah
Artık her yere beraber gidiyoruz.
alsınlar seni böyle.
Allah.
Ayol yıkılıyor çantaya.
Ya.
Ben bu detoksu uygulayacağım. Hepinizden de söz istiyorum.
Ben öyle bir söz veremem.
Ben de veremem. Haklı Bülent Hanım.
Ay müşteri e, veli nimet.
Ay. Aa, bu müşterilerden bıktım ben ya.
Aa,
Hayır,
Bu moda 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 moda
aa,
müşteri veli nimet anladık.
ya.
Ama oyun bozanlık yapmayalım.
E, yani ve müşteri her zaman haklı ama müşteriyi memnun etmek ayrı,
Ama
Evet.
müşteri şahsiyetinden fedakarlık edip, zevklerinden fedakarlık edip de efendim bilmem ne çimen suyunu içirmek, ben böyle bir şey asla ve asla söz veremem,
as.
Aynen.
yapmam da zaten.
Bravo. İşte budur.
Aa, bak.
Biz pardon
İşte budur.
Ay, hiç kimse kusura bakmasın.
hakikaten. Ay inek miyiz biz ya?
Ya Bülent Hanımcığım ben
Allah Allah.
Ben e, bu diyeti yapacağım, uygulayacağım ama sizi bilmem. Yapar mısınız, yapmaz mısınız? O sizin bileceğiniz iş. Ben uygulayacağım.
Sen uygulayabilirsin, ben
ben hayatta
Tamam.
uygulamayacağım.
ben de
Tamam ben de gideyim
Ben
uygulamayacağım.
bakayım ne yapabilirim bu
mecbur muyum?
Ben hücremi eritemem.
grup için.
Kalk be kalk, yürü.
Ay, yiyen yemeyen,
Hadi gidelim Bülent
Evet
Aa,
Hanımcığım.
gidiyorum.
Hadi.
yiyen yemeyen belli olsun o zaman.
başlarım sizin şeyinize.
Gidiyorum.
Allah Allah.
Manyaklar.